Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Tarkan müzik yolculuğuna başladığı ilk günden bu yana yanında olan Cem Dermanlı'nın hayatını kaybettiğini duyurdu. Ailesiyle mutlu bir yaşantısı olan şarkıcı Tarkan öğle saatlerinde aldığı acı haberle yıkıldı. Tarkan sosyal medya hesabından açıklama yaptı, şunları dedi. 20'li yaşlarımın, kariyerimin başlarından beri birlikte çalıştığım, her konserimde yanımda olan çok sevdiğim bir abimi, Cem Dermanlı'yı kaybettik. Ne kadar üzüldüğümü, sarsıldığımı kelimelerle tarif etmek çok zor. Çok özleyeceğim kendisini. Her konserde gözlerim arayacak onu ve biliyorum kalbimdeki yeri hiç dolmayacak. Işıklar nurlar içinde uyu Cem abi. Çok sevdik biz seni ve bil ki hiç unutulmayacaksın. Kalbimizde daima yaşayacaksın. Ailesi, yakınları ve tüm sevenlerine başsağlığı dilerim dedi. Biz de Ata Haber Eğitim Kanalı olarak Sayın Cem Dermanlı'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.